Herkese günaydın sevgili takipçi kankalar. Evet, biz kalktık, hazırlandık. Şimdi nereye gideceğiz? Kindergarten'a. Hadi gel. Hadi anne de başını kapatsın.
Anne ben seni kaçırdım.
Tamam. Yatakları kaldırdık. Çocuklar kumon yapıyor. Sabah kalkar kalkmaz kumon derslerini yapıyorlar. Evlerimizi toparladık. Şimdi Ömer Halis'i anaokuluna bıraktıktan sonra görüşürüz. Kendimi göstererek selam vereyim. Bin bin. Ee, şimdi güç bela çıktık. Evden çıkmak istemedi. Çünkü iki haftadır evde biliyorsunuz. Neyse bakalım bir gidelim. Ee, oradan doğru hemen bir markete uğrayacağım. Özge'nin de bir iki işleri varmış. Onları halledeceğiz. Ondan sonra eve geleceğim. Öğleden sonra Selma gelecek. Ömer anaokulundayken temizlik yaparım diye düşünüyorum. Neyse bakalım. Ee, Ömer anaokulundayken temizliğimi yaparım diye düşünüyorum. Ömer aldıktan sonra da e, dediğim gibi Selma gelecek. Bugün böyle kızacak oturacağız. Ee, hazırlıklarımı yaparım. Öyle. <laughs> Ne güzel diyorum öyle. Başka da bir şey yok şu an. Çocuklar evde. Çünkü biliyorsunuz artık tatile girdik. Bilmem kaç yüzüncü kez söyledim. Tatil başladı. Vallahi bu tatilde Ömer de evde duraydı iyiydi aslında. Ne güzel yatardık aşağı diyeceğim. Ama öyle olmuyor tabii. Çocuklar sonuçta erken kalkıyorlar.
Neyse böyle bakalım, biz bir gidip gelelim haydi. Ömer kıyamet koparttı. Öyle böyle değil, kıyamet koparttı. Bilmiyorum bir yarım saat sonra ararlar mı aramazlar mı, susar mı susmaz mı? Çünkü susacak gibi değil. Ee, başa sardık. Gerçekten başa sardık. Kötü olan da şu. Onunla birebir ilgilenen, yani sınıfta üç tane e, şey var. Çocuk gelişimci var. Yani üç tane öğretmenleri var. Ve Ömer Halis'le ilgilenen tatile çıkmış. İki hafta. Çünkü onun da küçük çocukları var okula giden. Yani çok küçük değil ama lise öğrencilerler. Sonuçta e, lise öğrencileriler ve şu an çocukları tatilde. E, o bayan da ben gibi tek yaşayan bir anne. O yüzden çocuklarıyla tatile çıkmış. Çok kötü bir zamana denk geldi ama yapacak bir şey yok. E, bilmiyorum şu an burada duranlarla, o sarı saçlı olanı zaten hiç sevmiyor. Direkt biliyorum yani.
Ciddi misin?
Evet.
Allah Allah.
Gene Moni, Monica mıydı, Moni miydi neyse.
Oy ne düşürdüm.
Şimdi onun kucağına teslim ettiğimi yine böyle az çok seviyor.
Lütfen hızlı geçer misin hanımefendi?
Ee, yani şu tatili bari güzel geçirseydim, ne yapsam, iki hafta daha evden bıraksam diyeceğim. Olmaz. Olmaz yani. Çünkü zaten iki haftadır evde.
Nereye girmeye çalışıyor acaba?
Bu arada bunu artık çıkartacağım. Selmacığım bana Türkiye'den gerçek gümüş hızmalar almış. <laughs> Her ne kadar bunları takmamı tasvip etmese de, halhal takmamı istemese de bize gümüş halhallar.
Bize onlardan hediye getirmiş.
<laughs> Ne yapayım diyor, seviyorsunuz diyor. <laughs> Takma bir daha şu sahte sahte şeyleri diyor. <laughs> Birazdan gelirken getirecek bakalım. Haydi biz iki dakika bir netoya girelim. Bir iki eksiğim var, onları alalım. Eksik hiç bitmiyor evde.
Hiç.
Gerçekten eksik hiç bitmiyor.
Ay maskem var mı? Ay hadi varmış çok şükür.
Bir iki eksiğimiz var, onları alalım, ondan sonra evde görüşürüz. Evet sevgili takipçi kankalar, ben şimdi evlerimi temizlerken siz de ne yapın biliyor musunuz? Daha önce Özge'nin ilk geldiğinde Özge Türkiye'den neler getirdi videosu çekmiştim. Ama bir türlü sizlerle paylaşmaya, böyle hani nereye koysam da paylaşsam diye bir türlü bir fırsatım olmamıştı. Şimdi ben Ömer Halis evde yok iken hemen hızlıca temizliğimi yapayım. Siz de o ara Özge'nin Türkiye'den neler getirdiğini bir izleyin. Ondan sonra tekrar yine <laughs> artık nerede görüşürüz bilmiyorum, mutfakta buluşuruz. Haydi bakalım Türkiye'den Özge bize neler getirmiş, onları izleyin. Ondan sonra burada tekrar buluşalım. Bu arada Nuran Küreli ablam da tekrardan yine böyle çok güzel şeyler göndermiş. Onu bir videoya paylaşmayacağım.
Onu da yarın büyük ihtimalle çekerim. Çünkü hepsini tek videoya sıkıştırmak istemiyorum. Ee, ona çünkü söylemek istediğim bir iki ayrı böyle söz var. O yüzden bugün Özge'nin getirdiklerini, yarın da Nuran Küre ablanın, Nuran Küreli ablamın ve kız kardeşi Yasemin'in gönderdiklerini sizlere çekeceğim. Ama ne yapıyoruz? Haydi bakalım Özge neler getirmiş onu izliyoruz. Ondan sonra burada tekrar görüşüyoruz. Haydi bakalım. Canlarım benim, hemen şöyle Özge'nin Türkiye'den bize böyle getirdiklerini, e, şey getirdiklerini sizlere göstereyim istedim. Evet, Osmanlıoğlu Eminönü lezzetlerinden başlıyoruz. Şöyle çok güzel neyli lokum bu?
Ee, fıs, Antep fıstıklı.
Antep fıstıklı da.
Çifte kavrulmuş.
Ha.
Çifte kavrulmuş.
Hmm. Vallahi çok güzel. Çifte kavrulmuş lokum getirmiş.
Yapma yavrum. Öyle yapma aşkım kırılır.
Şöyle Mehmet Efendi kuru kahvesinden taze kahve getirmiş. Çocuklar için şu sihirli cips miydi kız bunun adı?
Ha ha, sihirli cips.
Sihirli cipslerden almış. Bunlardan inşallah deneyeceğiz. Nereden getirmiş bunları? Gaziantep'ten mi almıştınız?
Ay onu hatırlamıyorum ki. Onlar şeydendi. Eee Nein.
Urfa?
Ürgüp.
Heh. Ürgüp'ten kuru kayısı.
Ürgüp'ten aldık onları.
Bu ne? Bu da mı kuru kayısı?
O da e, erik galiba.
Ha, kuru erik kurusu, kuru kayısı.
Hı hı, aynen kuru erik kurusu.
Bu ama Urfa.
O Antep'ten.
Antep.
Hı hı.
Antep'ten şöyle. Neydi kız bunun adı?
Muska.
Muska.
<laughs>
<laughs> Tövbe, bana muska mı edeceksin?
Tövbe ya.
<laughs> Böyle e, siz anladınız, şu an adı aklıma gelmiyor.
O nereden bilmiyorum. Bir yerden ama <laughs> kabak çekirdeği.
Heh, kabak çekirdeği var. Yine böyle Antep'ten büyük ihtimalle.
Yok, onları Kızılcahamam'dan aldık abla.
Ka, bu Kızılcahamam <laughs> ne bileyim ben.
Hı hı.
Direkt Antep'e gidiyor. Şöyle e, yer fı-, şey fıstık, bu ne fıstığı? Dolmalık fıstık arkadaşlar.
Dolmalık fıstık. O da Ürgüp'te.
Bunlar da bunu da Ürgüp'ten. Bunları zaten onlar videolarda gösteriyorlar. Özge story çekiyor. Diyorum ki Özge çabuk onlardan bana az bir şey al, çok az az. Bunlar da meyve kurusu arkadaşlar.
Birisi mango, birisi limondu galiba.
Şu mango, portakal bence.
Limon muydu, portakal mıydı? Bilmiyorum ki.
Daha sonra şöyle taze çekilmiş, e, Antep fıstığı. E, daha sonra şunları göstereyim. Biz böyle nasıl Türkiye'dekiler bizden sucuk, ondan sonra fındıklı çikolata bekliyorsa biz de böyle Türkiye'nin kendi peynirlerini, ö-, kendi Türkiye'ye özgü şeyleri sevdiğimiz için şöyle Kebir'in klasik beyaz peyniri tam yağlı, Ezine klasik inek peyniri, daha sonra Türkiye'nin en çok sevdiğimiz süt aşkı. Bunu bir ara ben burada da bulduydum. Bir şey yapıyorduk, bir bağırıyorduk.
<laughs>
Bana gelen diyordu ki ay aynı Türkiye şeysi falan. otuz T L'ymiş. <laughs> Daha sonra Kebir'in yine şöyle tel peyniri.
Yok edemedim.
Daha sonra Özge'nin bu arada yirmi kilo, ben onu baş konuşmamda açıklamasını yapmış olacağım.
Fazla büyük almadım çünkü daha aynen <clears throat> yirmi kilo. Ha tamam. <laughs>
Daha sonra şöyle kahve kırıklı bitter çikolata diyor. Oo, bunu evet, bunu şey yaparız.
Sana ondan alıvereyim. <laughs> Kahvenin yanında.
Ha şöyle krem peynir.
<laughs> En sevdiğimiz.
<laughs> Benim evdeki tüm lablelere hep ben krem peynir diyorum.
Tamam aşkım.
Krem peynir. Daha sonra şunlardan istemiştim ben onlardan.
Fazla bulamadım ya. Bir onları bulabildim.
Olsun, Selma da almış galiba zannedersem, yanlış hatırlamıyorsam.
He ben bulamadım vallahi.
Daha bir türlü bir buluşup şey yapamadık da. Yani buluştuk da bir onları şey yapamadık. Şöyle kahve yanı. Geleydim bir çay içimi, sen çay dökerdin ben de içimi. <laughs> Çok güzel, bunu birazdan koyalım masalara.
<laughs> Koyalım olabilir.
Böyle bu peçeteliklerden biliyorsunuz, peçeteler, e, Türkiye'de bayağı bir meşhur oldular.
Evet.
Daha sonra şöyle, e, Türkiye işte Pakmaya'nın kakao.
<laughs> Kendime de aldım. Güzel oluyor onlar diye.
Aynen, ondan sonra şöyle damla çikolata bitterli. Ondan sonra çocuklara tabii şöyle yine hani, e, yük hakkı yoktu ama gene de şöyle hepsine birer tane bunlardan almış çocuklara her çeşidinden. E, şu Canga'nın bir tanesini dün akşam Özge şey Gülşen yedi.
Yedi mi iyi bari.
<laughs> Bana diyor ki sana diyor o lala aldım abla diyor.
Diyorum ki beğeniyor mu beğen beğendi mi beğenmiyor mu bilmiyorum dedim ama elime geçen bir şeyleri aldım.
Yok yok şeyden.
Son gelece uçağa binmeden önce aldım bunları. <laughs>
He, ondan sonra şunlar da şey, bundan kendisine de almış. E, milföylü, e, şeyler.
Aynen. Arkada gösteriyor resimde.
Heh, ay dur. Bunlar burada satılmıyordu. Şöyle güzel değişik tatlar ve lezzetler yapmak için. Daha sonra yine çocuklara, kızlara şöyle kalemler. E, bunu da Kızılcahamam'dan almıştınız değil mi?
Bir tanesi annem aldı. Bunu ben aldım. Şunu da annem aldı.
Ay bu çok güzel.
Dedim bu renk sana yakışır. <laughs>
Evet, çok güzel. Ay çok teşekkür ederim.
Şal da aldım da daha şimdi valizin hepsini şey yapmadım. Evde çıktıkça çıkacak.
Aynen, çıktıkça ekleyeceğiz. Bunu da anneciğim alıvermiş Kızılcahamam'dan.
Açayım gel.
Bir de şöyle babam kızlara,
Dur şimdi açacağım oğlum.
e, Azra ile Gülşen'e şöyle kolye almış. Goldlu. Bir de Gülşen'le Azra'ya böyle bileklik yaptırtmışlar. Onlar tabii ki çocuklara daha çok hani bir şeyler getirecekler de Özge'nin dediğim gibi yük hakkı olmadığı için Özge böyle hani ufak tefek böyle çam sakızı çoban armağanı.
Aynen.
Ee, Özge kızlara böyle bileklikler almış. Ee, oğlanlara da.
Kolye de aldım da çıkmadı valizden daha.
Bir tane açayım.
Ha, aynen, şu an tabii ki daha valizleri falan açılmadı.
Lazım. Ha.
Biz şu an böyle en üstlerde ne varsa hemen çıkarmak istedik. Ee, oğlanlara da böyle evimizin erkek torunlarına da böyle bileklik yaptırmış.
Çıkıldı mı?
Bunu da bana almıştı. Hatta bunu bize sormuştu Nurüfer'le işte hangisini istiyorsunuz diye.
Özellikleri varmış onların.
Bunların özellikleri varmış bu taşların. Benimkinin özelliği neydi? Ben kendim seçmiştim.
Ben unuttum. Ben kendime de aldım mesela.
Şey diyormuşum, para, para mı seçmiştim, ne yapmıştım?
Hatırlamıyorum.
<laughs> Yok şaka.
Hatırlamıyorum.
Ee, nazardı galiba yanlış.
Şey, her nazardı sen nazar istedin.
Ben nazar için almıştım. Hı hı.
Aynen.
Nazar için istemiştim.
Mutluluk için şey dedim de sen dedin ki ay yok canım ben zaten mutlu bir insanım.
Evet.
Evet.
Mutluluğa gerek yok.
Bunun farklı bir lila tonu vardı galiba. Özge dedi ki abla bu mutlulukmuş, istiyor musun? Dedim ha tatlım, ben zaten gayet mutlu bir kadınım. Bana dedim nazar ver dedim.
Aynen, seninki nazardı.
<laughs> Nazar ve şeydi bu stres, stres bir şey e, alıcıydı.
Evet evet.
Bunu da yine böyle Gülşen'e almış zannedersem.
Aynen o Gülşen'e.
Toka lastik. Böyle bakalım. Şimdi bunları hemen kaldıralım. Arkadaşlar Özge geldi. Çok şükür. Ee, evimin tüm temizliğini bitirdim. Özge geldi. Şimdi Özge kıymayı kavururken bir yandan salatayı da hazırladı. Şöyle bir yandan salatamız hazır. Ee, şimdi diğer yemeklerimizi yapacağız. Ne yapacağız? Lazanya var yine bugün. Ta, e, menümüzde lazanya var. Daha sonra patates grateni var. Fırına patates süreceğiz. Ee, bir de pırasa oturtması yapacağız. Pırasa oturtması. Bu üçlü yeterlidir diye düşünüyorum. Ee, ya da şey mi yapsak ki?
Hatta bence çok bile diyorum. Bunu yaptın, Auflauf yapma diyorum, olmaz diyor. Hadi bunu bir de pırasa oturtmasını yap, yeter aslında.
Hayır ama aflafa az yapacağız. Bir şey olmaz. Şu kadarcıktan bir şey olmaz. Az olacak.
Normalde bir, bizim için olsa sadece Auflauf zaten yetiyor.
Ama şimdi bugün misafirim gelecek. Olmaz. Selma gelecek.
İyi tamam, sen bilirsin.
Canlarım benim. Ben yemek yapılma aşamasında o ara Selma gelince çoluk çocuk böyle bir birbirine girdi. Ee, yemek piştikten sonraki hallerini gösterememişiz. Hiç çekmemişim o araları. Aslında hiç kaçırmam böyle çekimleri ama ne yapmıştık? Şöyle pırasayı iki ayrı yapmıştık. Ben yumurtalı yemek istediğim için yumurtalı yapmıştık. Bir kısmında böyle sade yapmıştık. E şimdi ondan kaldı, bundan kaldı. Canlarım benim, telefon geldi, kamera kapandı. Telefona çıkmak zorundaydım. Yemeklerimiz böyle arttı. Yarın yemek yapmak zorunda değilim. <laughs> Çok şükür. Bunlar çünkü yarın bize yeter. Çocuklara mesela işte lazanya yapmıştık. Fırında patates yapmıştık. Küçük borcamlarda yapmıştım zaten. Birazcık da böyle bundan yine arttı. Bunları şimdi ben bu şekilde böyle paketledim ettim. Bayağı da soğudular. Bunları şimdi buzdolabına koyayım. Yarın inşallah ee, yemeğim hazır. Ne yapacağız? Şimdi hemen e, tekrardan bir çay demleyelim.
Ondan sonra ortaya şöyle güzel çerezlerimizi falan koyalım. Kek falan çırpmıştım. Onu da çıkarttık şimdi fırından. Ee, geçelim oturma odasına. Mutfakları da toparladık. Şimdi dediğim gibi çerez masamızı hazırlayayım. Ondan sonra içeri geçelim.
Neyse canlarım benim. Bu videoyu şu an beşinci kez çekiyorum. Gülmekten bir türlü çekindi. Aha o el kimin eli? O el kimin eli? <laughs> Şimdi gelen yorumları şey yapıyorduk, anlatıyordum da. Şey, bizim bir ailenin şeyleri, e, hayaletleri, <laughs> bizim ailenin hayalet üyeleri.
Hayalet. Bu birinci hayaletimiz.
Arkadaşlar kek, kek yaptık, kabak yaptık. Hakan gibi oldum, aynı Hakan Çelebi gibi. Vallahi Türkiye'den gelenler, Almanya'dan olanlar. <laughs> Bir de kaçak çay dermişim. Bir de çayımızı demledik. Vallahi iyi güldük, güzel güldük ha. Neyse bakalım. Vallahi masada çekmemişim. Niye çekmemişim onu da bilmiyorum. Ama bir res koydum bir resim.
Karışıklık oldu bir an.
Aynen o ara bir kargaşa oldu. O ara evde bir karışıklık daha olduydu arkadaşlar. Her şeyleri anlatamıyoruz. <laughs> O ayak kimin ayağı? <laughs> Hayaletlerin ayağı. <laughs> Bak sesini de çıkardı.
Gülemiyor ses.
<laughs> İşte ne yaparsınız arkadaşlar?
Kapat da kahkaha atabilsin.
Bizim bizim gelinler bir alem. <laughs>
Sesin içine, sesini içine yuttu.
Neyse bakalım, haydi biz böyle sohbetimizi yapalım. Kapatayım da kadın bir sesini rahat çıkarsın. Durun bakalım. <laughs> Neyse haydi bize afiyet olsun canlarım benim.
Sana.
Evet şu an
Sen bunu at, bunu bunu. Sana
şöyle birer tane orta şekerli kahve yapalım dedik.
Aa, çıkmıyor. Bunu da çıkmıyor.
Fincanlarımın güzelliği. Evet sevgili takipçi kankalarım, artık ne diyoruz? Kahveni iç kalk git diyoruz. <laughs> Artık gelinim sana söylüyorum, kızım sen dinlemedi, kızım sana söylüyorum, gelinim sana tam oldu tam.
Gelinimler evet.
Evet.
Bana söylüyor.
Evet, kahvelerimizi de yaptık. Artık günü böyle kahveyle finito. Bunlar onu içerken ben ne içeceğim?
Bu
Tabii ki kendi kahvemi içeceğim. Haydi bize afiyet olsun. Takipçi kankalar, çocuklar yattı. Misafirlerim gitti ve ben evi komple kaldırdım, süpürdüm. Bak orada hırka kalmış.
So, şurada da bir tane oyuncak kalmış. Her tarafları süpürdüm, sildim. Hatta şimdi bir elektrik süpürgesinin de şeyi burada kaldı. Ee, niye hemen akşamdan komple full bir şekilde temizlik yaptım? Çünkü yarın sabahtan yine kahvaltıya misafirim gelecek. O yüzden mutfakları da komple hallettim. <laughs> Bacaklarıma bak. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Tuvaletleri de tuvalete tekrar yine elden geçirdim. Sildim lavaboları, şeyleri. Komple bir sildim, süpürdüm. Ama tabii yine bak gene Gülşen orada oyuncağını bıraktı. Her neyse, bir tek Ömer Halis ayakta. Şimdi onu da yatıracağım. Ee, ben artık burada vedamı yapmak istiyorum. Benden, bizden bugünlük bu kadar sevgili takipçi kankalarım. Umarım inşallah yine keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Yarın yine dolu dolu bir <laughs> misafir hazırlığı videosu olacak. Ee, ama artık benden, bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki vlogda tekrar yine burada sizlerle buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.